Evet, araba bitmediği için Fatih yardıma geldi. Bitirecek misin Fatih Bey?
Valla bugün bir 500 metre araba ittirdik.
Ağırlığını koyup. Evet. 500 metre ittirdik, evet.
Bayağı bir spor yaptık.
Araba çalışıyordu bıraktığımızda.
Sanayide ittirerek girmediğim sokak kalmadı.
<laughs> Yalnız onu anlamadık. Tamam, hadi bakalım, inşallah çalışacak. Fatih Bey, ne düşünüyorsunuz araç hakkında?
Az kaldı ya, az kaldı. Fazla bir şey yok.
3 ay sonra biter herhalde, değil mi? <laughs>
Sık dişini komşu ama
Şu kapağı kapatsana Murat.
dişini sıka sıka diş kalmayacak sende.
Dişin birini kırdık zaten sıkı. Şimdi yapılacak boyaya girecek. Döşemeleri burada çıkardık. Döşemeci başladı döşemelere. Buranın içleri döşemeler çözecek. Zemin memin hepsi elden geçecek. Boyada bunlar sökülecek. Komple şey olacak. Araba yatmaktan marş dinamasında bir şey olmuş. Onu hallediyorlar şimdi. Buraya o megesler şeyler çekilecek. Zemine bir şeyler atacakmış boyacı. Sonra döşeme işi de aynı anda ilerleyecek. Bu buradan sonra bugün boyaya bırakıyoruz. Boyacı inşallah bu ay bitirecek yani. Bu ay dedim, bu hafta bitireceğini söylüyor da.
İnşallah bu yıl bitirir.
Ben 2 haftaya razıyım birader. Onun dışında Alman tankı gibi. Bak. Vites debriyaj hala çok aşırı kötü. Atamadım bile. Gerçi bütün volanı molanı her şey değişti ama herhalde Ömer abi onu ayarlayacak. Buraya tape, televizyon, cam filmleri, iç boyalar, moyalar, kablolular tekrar elden geçecek. İnşallah 15 güne her şeyi bitirmiş olacağız. Renginde de hafif bir değişiklik söz konusu olacak. Jandarma mavisi değil de metalik mavi falan. 5 aydır bekliyoruz, atsın bari değil mi?
Ya metalik olursa bu araba 10 numara olur.
Metalik olacak. Bu jantlar da siyaha boyanacak. Zaten barlar komple siyah yapıldı. Bir de çalışırsa, şu an çok sıcağım ben ya. Çalışır mı Fatih Bey?
Arkadaşlar uğraşıyor.
Bu akşam yükleyeyim mi bu videoyu?
Bekliyoruz.
<laughs> Şimdi bunun acılı kısmı yapılma kısmı. Ondan sonrası keyifli olacak ama şu an hakikaten çok acı çekiyoruz. Yani çocuğun yüzünden anlayabilirsiniz ne kadar acı çektiğimizi.
Bunun şasede falan işlem yok değil mi abi?
Gezersin değil mi bunlarla bir hafta sonu?
Bir gün verirsin abi.
Bir gün değil, 2-3 kere veririm ya.
Aa çok sağ ol abi.
<laughs> Sıkıntı.
10 numara.
Şasede ne yok mu?
Şasede falan işlem yok değil mi bunda?
Oğlum kazası belası hiçbir şey yok bunun lan.
Ne?
Orijinal.
9 kişilik değil mi abi?
9+1.
2 kişi yeterli ya içinde.
İki kişi de bunu <laughs> çalıştırma. Motosiklet de gidiyor.